Pandemi yasaklarından sonra yasakların kalkıp hafiflediği bu günlerde esnaflarımızı ziyarete geldik. Esnaflarımıza pandemideki ve pandemiden sonraki durumlarını soracağız. Bakalım nasılmış görelim.
Hoş geldiniz. Buyurun. Geç geç sıraya geç sıraya geç.
Ömer Ustam, kolay gelsin.
Teşekkürler abi, hoş geldiniz.
Sağ olun. Önce sizi bir tanıyalım Ömer Bey.
Ee, ben Ömer Ölmez. Ee, Tokat Çat Kasabası doğumlu. Ee, Tokat'ın esnaflarından dönerci. Çok şükür elhamdülillah bol bol dolu dolu çalışıyoruz. Hizmete devam.
Ömer Bey, geçmişte bir pandemide e, kapanma süreci yaşadık. Şu an e, yasaklar kalk, kalk, tam kalkmadı ama hafifledi. E, yasaklardaki çalışma durumunuz neydi? Şimdiki durumunuz nasıl?
Ee, yasaklar zamanında içeri müşteri alamıyorduk. Ee, yeme içme içeride yasaktı. Ee, çok büyük kaybımız vardı. Şu an ama e, pandemi hafiflediği için içeri müşteri alabiliyoruz ve e, yaptığımız işin şu an iki katını yapıyoruz. Hani içeri müşteri oturması, yemesi, içmesi, ailesi falan her şey şu an muazzam bir şekilde etkileme oldu. Yani işlerimizde yüzde otuz artma oldu. Şu an memnunuz. Yani akşam saatleri de bizim için uygundur. Ee, içeride yeme içme de uygundur.
Peki normal hayata dö- döndük mü?
Normal hayata tam dönmedik. E, maskelerden kurtulmadık. Biz e, gıda sektörü olduğumuz için yine maskelerle çalışıyoruz ama normal insanlarımız e, maskeden falan kurtulmaları lazım. Bu pandemi sürecini atlatmamız lazım. İnşallah tez zamanda atlatırız. Eski düzene döneriz. Kardeşim hoş geldin, gel. Bol bol.
Yani eski satışı yasaklayamadın, şey, yakalayamadınız yani.
Evet, eski satışları yakalayamadık ama e, ona da yakın oldu şu anki süreçte. Hani eski e, işlerin tabii ki şu an mumla arıyoruz ama şu an eski potansiyele yaklaştık. Hani normalde e, yaptığım işin atıyorum seksen kilo daha erken şimdi elli altmışa çıktım. Önceden fix seksen doksan arası satıyordum. Şu an elli altmış yetmiş.
Ömer Bey, buranın tavuğuna meşhur diyorlar. Neden meşhur buranın tavuğu?
Ee, hocam buradaki yaptığımız hizmeti e, kar amaçlı değil, sevgi amaçlı yapıyoruz. on beş yıldır ben bu işi yapıyorum. Bu sektörde olduğum için başka işte herhangi işte meşgul değilim. Sadece tavuk döner işiyle meşgulüm. Ee, buna da ben gecemi gündüzümü verdim. Tabii ki içinde değişik baharatlar, e, soslarım, e, marina yaptığım kendime özel has sosum var. Bu sosu da kimse bilmiyor. Bilmediği için de ben bunu e, özel ve lezzetli kılıyorum. Müşterilerimiz, e, vatandaşlarımıza beğeniyorlar. Ee, özellikle de eti bol bol sloganımız var. Ee, cezbeden insanlara karşı, müşterilerimize karşı, sokaktaki halka, halkımıza karşı sloganımız bol bol dolu dolu. Buyurun. Evet.